Ustalarım merhaba. Bu gördüğünüz takım bavulunu daha önce size tanıtmıştım. Şurada gördüğünüz anahtarı da var. Bu takım videosunun içindeki anahtarların, bütün anahtarların detaylı tanıtım videosu YouTube'da olacak. Ve YouTube kanalımızda artık bundan sonra size tanıttığımız bütün ürünlerin uzun uzun açıklamalı videoları YouTube kanalımızda olacak. Bu anahtarlı taşınabilir bavulumuz, bu gördüğünüz lokma takımları, bu gördüğünüz şu set ikincisi ve üçüncüsü de şu gördüğünüz cırcırlı anahtarlar var. İşte pense takımları var. Aynı zamanda şurada şunu da göstereyim. Bu çok görünmüyor. Bir tane de mıknatısımız var. Burada gördüğünüz ürünler. Bu ürünleri biz normalde 7600 liraya satıyoruz. Satış fiyatımız 7600 lira ama geçen videomuzda 6 adet yapmıştık bir kampanya ve 5350 lira demiştik. Çok talep var. O yüzden biz biraz daha adet arttırdık. Adetimizi 20'ye çıkardık. 20 adet için, bakın bu talepten dolayı 20 adet için satış fiyatımız kampanya olarak 5350 lira.